Günaydın sevgili silah severler. IDEF 2015 Beretta reyonunun önündeyim ve silahları teker teker sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce elimde bir tane ucuna susturucu takılmış kocaman bir Beretta 92 FS var. Bu tabancanın altında ilave olarak bildiğimiz geleneksel Berettaların altında olmayan bir aksesuar rayı var. Onun haricinde bildiğimiz geleneksel Beretta 92 FS. Ben 20 sene bu tabancanın aynısını kullandım. Bu da en son versiyonlarından bir tanesi. Ucuna bir süpresör takılmış. Tabii bunun kullanılması için normal şartlarda arpacık ve gesin daha yüksek olması lazım ki atıcı şeyin üzerinden, süpresörün, susturucunun üzerinden görebilsin. Tabii ki Türkiye şartlarında bunu görmeye imkan yok. Standart 15 mermi kapasiteli, 15+1, üzerinde her iki tarafta hem horozu düşüren hem de emniyeti tetik kolunu aşağı indirerek emniyeti alan bir emniyet var. Evet, bunu ben şimdi iade ediyorum. Başka bir rica ediyorum. Storm, per favore. Grazie. Evet. PX Storm, PX4 Storm. Bunun özelliği döner namluya boş boş döner namluya sahip olması. Namlu kilidi dönerek çözüyor. May I dismantle? Bu şekilde çözülmesi lazım. Evet, söktük. Kilit mekanizması gördüğünüz gibi bir baklava şeklinde bir takoz var. Bu takoz namlunun altındaki oluklara gelerek çekirdek namluyu terk ettikten sonra sürgüyle namlunun, bakın dönmeden hareket etmiyor. Döndükten sonra sürgüyle namlunun münferit olarak hareket etmesine yardımcı oluyor. Kaptif denilen içinde geri getirme miliyle beraber olan bir yay var. Bu yay da kilit bloğu ile beraber çalışıyor. Kilit bloğu son derece basit olarak namlunun üzerine monte ediliyor. Fuar tabancası olduğu için sökülmüş bir iğne emniyeti, iğne blok emniyeti söz konusu. Üzerindeki kulaklar, emniyet kulakları sadece gördüğüm kadarıyla horoz düşürmek amacıyla kullanılıyor. Çünkü aşağıda kalmıyor. Polimer gövdeye sahip bir tabanca. Önde ve arkada çelik kızak rayları var. Hafifletilmiş bir horoz söz konusu. Tabancayı takarsak tekrar yerine Takmak için herhangi bir operasyona gerek yok. Sürgüyü geri çektiğiniz zaman takılmış oluyor. Gördüğünüz gibi emniyet aşağıya indiriliyor ve emniyet yapmıyor. Sadece emniyetli horoz aşağıya indiriyor. Şöyle bakarsak 3 noktadan beyaz gez arpacık sistemi var. Başka da bir şey söyleyemeyeceğim. Son derece basit bir tabanca. Okey. Grazie. Evet, şimdi elimde Pico'lar var. 380 oto bunlar. Yani Türkiye'de kısa 9 dediğimiz, 9-17 dediğimiz tabancalar. İki tane versiyonu, iki tane şarjör versiyonu, bir tane parmak koyulacak şekilde uzatılmış, bir tane de uzatılmamış şarjörlerle beraber. What's the magazine capacity? 6? 6 mermilik bir şarjör kapasitesi var her ikisinin de. Paslanmaz çelikten gayet güzel bir şarjör söz konusu. Bu tabanca sadece şöyle şarjör çıkartarak tekrardan duralım. Sadece çift hareketli çalışan bir tabanca. Tekrar bir kontrol edelim. Yani double action only. Horozu kaldırmak için tetiği çekmek zorundasınız. Horoz arkada kilitli kalmıyor. Her atıştan sonra horoz tekrar düşüyor. Siz tetiğe basarak horozu kaldırıyorsunuz. Bunda da 3 noktadan görünen bir gez arpacık sistemi. Ama yakın mesafeden kullanılacağı için o kadar da önemli değil. Evet.
Kısa 9 dediniz, değil mi?
Evet, kısa 9. 9-17. Aynı tabanca iki versiyonu var. Bunları sökmesi biraz zor. Şuradaki parça döndürülerek sökülüyor. Ama bakımdan bakıma söküleceği için o kadar önemli değil. Son derece ince, zarif, gizlenebilen bir tabanca. Yani şöyle kemerinizin içinde bile saklayabilirsiniz. Cepte bile saklayabilirsiniz. Cep kılıfları var. Gömlek cebi biraz abartılı belki ama pantolon cebinde de rahatlıkla saklayabilirsiniz. Okay, grazie. Another one please.
Pardon.
Would you like
Şuna bakabilir miyim ben mesela?
Yes, let me have it. Thank you.
Pardon.
Okay. Şimdi elimde bir adet PX4 Storm var. PX4 Storm aynı şekilde bir kontrol edelim. Edemiyoruz. Ettik. Fuar tabancası olduğu için biraz zor çalışıyor mekanizma ama bir kere çalıştıktan sonra kolay. Bunun da döner bir kilit sistemi var namlu üzerinde. Döner kilit sistemli tabancalar aksı bozulmadığı için namlunun son derece güzel atış hassasiyeti veriyor ve atıcıyı yormayan bir geri tepmeye sahip.
Türk atıcısının pek sevmediği kulaklar, biraz yüksek kulaklar hem emniyet hem emniyetli horoz düşürme mandalı olarak görev görüyor. Bakın bunda emniyetli. Sürgü aynı şekilde gövdenin sol tarafında baş parmağı rahatlıkla gelebilecek bir şekilde bizim Cougar'lara son derece benzeyen ama polimer yapıya sahip bir tabanca. Başka ne söyleyebilirim? Bunun da 3 noktadan referans veren gez arpacık sistemi var atıcıya. Bunun gördüğüm kadarıyla kabza sırtı değişiyor. Merhaba, hoş bulduk. Kabza sırtı değişiyor. Atıcının eline göre daha uygun kabza sırtlarıyla atıcıya gitmek imkanı var. Şöyle bir tetik ağırlığına bakalım. Her halükarda fuarda dahi olsak emniyetli olarak kontrol edip yine de güvenli bir doğrultuya doğru tutmamız lazım silahı. Evet, çift hareketli de tek hareketli de akıcı, keskin, atıcının keyfini kaçırmayacak tetiği var. Çok çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Başka ne var onlara bakalım. Do we have another model? 84. Let me have it please.
Sıra kapıda bir tanıtmam lazım aslında.
Tamam, okey. Evet, bu Türk silah severlerinin çok sevdiği yine kısa 9, yani 9.17 mermi atan çift sıra şarjörlü Beretta model 84 F. F olduğunu nereden anlıyoruz? Tetik korkuluğunun önü parmak izi gelecek şekilde düzlenmiş. Tetiğin arkasında bir tetik yolu nihayet vidası görüyorum. Bu da güzel bir şey. Çünkü ikinci atışlarda, mükerrer atışlarda atıcının
Şu ikisinden birine bakmam mümkün.
reset mesafesini son derece kısaltıyor. Gezin üzerinde bir, arpacığın üzerinde bir olmak üzere iki tane referans noktası var. Tabanca basit geri tepmeyle çalışıyor. Yani namlu hareketli değil. Basit geri tepmeyle çalışıyor. Onun için yayı biraz serttir. Üzerindeki emniyette gövde üzerinde, sürgü üzerinde değil. Dolayısıyla emniyeti kurulu kilitli taşımak imkanı var mı diye bakıyordum.
Öteki modelle bunun farkı şarjör kapasitesi. Tamam.
Yokmuş ya da varmış. Aslında olması lazım.
Daha düşük kalibresi var mı bunun yoksa?
Ha, tamam. Emniyet, şimdi anladım olayı. Emniyet horoz düşürme çift taraflı zaten gördüğünüz gibi. Emniyetli horoz düşürme fonksiyonu yapıyor.
Aa, bayağı
Emniyet aldığınız zaman tetik kolunu aşağı indirerek tetiğin boşa çalışmasına neden oluyor. Şöyle basit olarak bir sökersek Gördüğünüz gibi sabit bir namluya sahip. Namlu kilitli, atış esnasında herhangi bir şekilde oynamıyor. Bunun da deyimi basit geri tepme sistem. Yani simple blowback denilen sistemle çalışıyor. Herhangi bir kilit mekanizması yok. Evet, bunu da yerine takarsak geriye verebiliriz. Şirin, what's the magazine capacity? 13? Okay, 13 for 9, 13 mermi kapasiteli bir şarjörü var. Bir tane de ağızda taşırsanız 13 artı 1 oluyor. Beni sabırla izlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.